Ve Disney Plus geri dönüyor. Hem de bomba gibi. Aylardır Recep İvedik sekiz iki bin yirmi beşte gelecek diye bağırdık bağırdık söyledik. Ne dediysek o, resmi haberler çıkmaya başladı. Recep İvedik sekiz geliyor. Detaylarını da bu videoda açıklayacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak desteklerinizi göstermeyi unutmayınız. Disney Plus şok bir karar ile yerli içeriklerini platformundan kaldırmış, büyük tepkileriyle karşılaşmıştı. Fakat bu Türkiye'ye özel bir yaptırım değildi. Disney kendi geleceği için böyle bir şey yapmak zorunda kalmıştı ve iki bin yirmi beş yılında yerli içeriklere geri dönüyorlar. Türkiye'de ise en çok izlenen, etki yaratan içerikleri Recep İvedik yedi olmuştu. iki bin yirmi beş Türkiye projelerinin başında Recep İvedik sekiz ve dizi serisi gündeme geldi geçtiğimiz günlerde. Dizi serisinin detaylarını başka bir videoda açıklayacağız. Kaçırmamak için abone olmanız yeterli olacaktır. Biz gelelim sekizinci seriye. sekizinci seride aylar önce söylediğim gibi Recep İvedik evlenecek. Recep'in aşk hayatını anlatacak sekizinci seri. Kimin ile evleneceğini sorarsanız da Şahan Gökbakar ve Disney'in kafasında iki isim var. Ya avukat ile evlenecek ya da efsane geri dönecek. Yani Sibel. Sibel ile evlenecek. Sibel zaten nişanlıydı, işte evlendi falan filan, bunları hiç düşünmeyin. Senaryoda Sibel'le evlenecek yazarsa bir yolu bulunur ve evlenir. Serinin sekizinci filminde eski karakterleri kesinlikle göreceğimizin net bilgisini verelim. sekizinci serinin çekimleri iki bin yirmi beşte başlayacak ve yine iki bin yirmi beş yılında Recep İvedik sekiz Disney Plus'ta yayınlanacak. Kırmızı Şeytan mevzusu var bir de. Bununla ilgili de güzel de bir spoiler verelim şimdiden. Düğün arabası Kırmızı Şeytan'ın aynısı olacak, haberiniz olsun. Dizi serisinin detaylarını yeni bir video ile sizlere sunacağız. Kaçırmamak için hem de bizlere desteklerinizi göstermek isterseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterli olacaktır. Yeni bir videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.